Evet, çok iyiydi, güzeldi.
Neler hissettin?
Nasıl bir duyguydu?
Heyecanlı mıydın?
Hı hı.
Hoşlandın mı?
Evet.
Bir daha uçmak ister misin?
Evet.
İnşallah başka zaman. <laughs> Tamam dur abi, bana al, şey yap. Hadi otur abi yavaş.
Ee, yani Elbistan Havacılık Kulübü olarak artık e, hem ön yargıyı kırmak hem Elbistan'la havacılığı tanıştırmak istedik. Ee, on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla da aklımıza bir engelli kardeşimizi gökyüzüyle tanıştırmak geldi. Ee, çok iyi yaptık, çok mutlu oldu. Havada uçarken e, engelli kardeşimiz sürekli ailesine el sallamak istiyordu. Yani mutluluğunu ailesiyle paylaşmak istiyordu. Ee, o çok duygulandırdı beni. Ee, güzel bir etkinlik oldu. Ee, İnşallah e, ilerleyen sürelerde birçok engelli kardeşimizi daha gökyüzüyle tanıştıracağız.